Efendim, İstanbul'da orman yangını tatbikatı düzenleniyor. Hemen o noktaya dönelim ve sözü İlsu Güven'e bırakalım. İlsu.
İstanbul'da Sarıyer ilçesinde orman yangını tatbikatı gerçekleştiriliyor. Kameraman Selim Gümüş'le beraber şu anda bu tatbikatın gerçekleştirildiği noktadayız. Hemen kameralarımızı yangın noktasına çevirelim. Şu anda Sarıyer'de Ayazağa Yeşiltepe mevkiinde sabotaj sonucu çıkarılmış üç adet yangın çıkarılacak aslında. Bu yangınlardan ilki ve şu anda itfaiye ekiplerin müdahalesiyle söndürülüyor. Ayazağa Yeşiltepe mevkiinde üç adet yangın çıkarılacak ve yangın tatbikatı senaryosu gereği İstanbul Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerle bu yangınlar Bu yangınların söndürülme işlemi gerçekleştirilecek. yüz otuz personelin katıldığını ifade edebilirim. on teknik personel, on orman muhafaza memuru, yüz yangın söndürme işçisi ve on orman gönüllüsü bu yangın tatbikatında görev alıyor. Yine pek çok söndürme aracı bulunuyor. beş adet yangın söndürme timi, bir adet dozer, bir adet yangın söndürme helikopteri, bir adet ise haberleşme aracı kullanılacak. üç adet yangın çıkarılacağını söylemiştim. Sarıyer'deki Ayazağa mevkiinde çıkarılacak üç yangından üçüncüsü e, havadan e, helikopter desteğiyle söndürülecek. Tabii bir senaryo, yangın tatbikatı senaryosu oluşturulmuştu. Bu senaryodan biraz söz etmek isterim size. Ayazağa Yeşiltepe mevkiinde orman yangını ihbarı yüz on iki üzerinden yangın hareket merkezine düşüyor. Kamera dumanı görüyor ve İstanbul Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerden bir tim yola çıkıyor ve bu tim ormanlık alana ulaşıyor. İşte bu birinci tim ve şu anda ilk çıkan bölgede yangın tatbikatı gereği ilk çıkan yangını şu anda müdahale ediyorlar. Ardından ikinci bir yangın oluşacak, yangın çıkarılacak ve bu yangında yine ikinci tim harekete geçecek ve e, bu ekip yangına müdahale ederken dozer ile orman sınırına şerit açılacak ve köpük, köpükle şerit oluşturulacak. Yine sabotaj ihtimaline karşı da Merkez Orman Muhafaza Memurları alana gönderilerek burada keşif yapmaları istenilecek. Yine orman içerisinde mahsur kalan herhangi bir kişinin olup olmadığına bakılması için burada yangın gönüllüsü grubu arama kurtarma çalışmaları yapacak. Yine üçüncü noktada bir yangın daha çıkarılacak. Aynı noktada yine Ayazağa mevkiindeki bu ormanlık alanın üçüncü bir noktasında bir yangın daha çıkarılacak ve yine bu alana memurlar yönlendirilecek ve aynı zamanda üçüncü tim bu alana gelerek burada yangın söndürme çalışmalarına başlayacak. Yine üçüncü yangına havadan da müdahale edilecek. Bu sebeple helikopter kaldırılacak ve üçüncü yangını söndürmek için havadan müdahale Ye başlayacak. Yine sabotajcı yakalanarak da emniyet mensuplarına teslim edilmek üzere araca konulacak. Şu anda bizim ekrana getirdiğimiz, sizler için ekrana getirdiğimiz birinci bölgede, yani ilk çıkarılan yangın şu anda burada Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekipler ilk yangını söndürmek için çalışmalarını sürdürüyor. Üç farklı Üç farklı yangın çıkacak bu noktada. Ayazağa'da bulunan bu ormanlık alan içerisinde üç farklı yangın çıkacak ve bu Orman Genel Müdürlüğü'ne, Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından tatbikat senaryosu gereği söndürülecek.